Mıhlama ya da kuymak, ne derseniz deyin, kahvaltı için mükemmel bir tat. 2 kaşık tereyağını eritiyoruz. Eriyen tereyağının içerisine 2,5 yemek kaşığı mısır ununu ekliyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Un kavrulup kokusu çıktıktan sonra 1 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Un suyu çekip koyu bir kıvam alınca 1 su bardağı küp küp doğradığımız peyniri içine ilave ediyoruz. Peynirler eriyip yağ üste çıkınca kuymağımız hazır demektir. Afiyet olsun.